Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Bugün ne yapacağız? Ee, son e, geçen hafta ilk defa teke uçurduğumuz kuşu bugün ikinci defa teke uçuracağız. Şimdi kuşun durumu hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Bir kere kuşumuz e, yemli. Bakın şöyle göstereyim. Yemlik var kümeste. Bu arada kuşumuz da kendi kendine kalktı. Görüyorsunuz. Neyse, çok da kapanmamış. Ee, ben kapanmış diye tahmin ediyordum. Normal şartlarda e, yeni teke alınan kuş en kötü iki güne bir uçması lazım arkadaşlar. Bol bol uçması lazım. Kargalar nereden çıktı? Bakın kargalar bastı. <laughs> Kuşun peşine düştüler. Ee, yeni teke alınan kuşun en kötü iki güne bir uçması lazım. Bol bol uçması lazım arkadaşlar. Ee, çünkü e, hem nefesini açsın hem de artık e, evi benimsesin diye, gelip baş yapsın diye. E, ama bu kuş e, kanatlarını dizdikten sonra bir on gün kadar biliyorsunuz e, teke alınacak noktaya geldikten bir on gün sonra on gün falan e, uçurmadık arkadaşlar. Yerde kaldı kanat dizmesi için. Ondan sonra ilk teke uçumunu gerçekleştirdik geçen hafta. Ee, bakın aradan bir hafta geçti. Bu kuş ikinci kez teke uçuyor. Ee, yani antrenman görmedi. Ee, hava şartları vesaire elverişli değil arkadaşlar. O yüzden kuşumuz antrenman görmedi. Ee, o yüzden e, biraz e, geride kalmış bir kuş. E, şu anlık çok bir beklentimiz yok. E, ama inşallah çok iyi noktalara getireceğiz. Bakın kuş e, hafif böyle sıkmaya falan başlamış da. Hani gelip böyle buralara falan inip dalacağını sanmıyorum. Yine gelin gelip evin üzerinde sadece yoklama yapacaktır. Hani son videoya bakın. Tam dediğim anda dediğimin aynısı oldu. Neyse yine e, çok da sıkıntılı durumda değil. Dediğim gibi ben e, kapanmış diye tahmin ediyordum. Hani kapanmış nasıl? Böyle kalkıp yeni hava oyununa başlamış gibi hareketler yapacağını tahmin ediyordum. Fakat öyle değil, yine geldi. Seferini yaptı. Şimdi antrenman gördükçe bakın yine evin üzerinde.
Tabanla gitti bu sefer bu arada. Neyse bağladı da. Bakın arkadaşlar en az evin bir yirmi otuz metre üzerinde oynuyor. Adeta e, yeni sökülen kuş gibi. Kuş da zaten o ayarda. Evet, bu taklasını bilmem neyini çoğaltacaktır kuş çöktükçe. Yani böyle bir iki takla bir takla oynayacak bir kuş değil. Ee, şimdi ben videoyu duraklatayım. Ee, kuş görüyorsunuz. iki dakikada bir, üç dakikada bir e, gelip oyununu yapıyor. Bir yarım saatini falan doldursun. Bakın yine yaptı. Yani ilk teke aldığım videoda e, videoyu sürekli açık tutmadığım için e, bazı arkadaşlar hani e, kanatlarında vesaire bir problem mi var? Niye bu kadar geç sefere geldi gibisinden. Bakın daha dört dakika olmadan kuş üç tane e, seferini yaptı. Ve e, uçan da bir kuş. Bakın e, gezen de bir kuş. Eşe de kızmış bu arada. Onun da dezavantajı var. Erkek bir kuşumuz. Ona rağmen gelip aşağı yukarı dakikada bir kere seferini yapıyor. Ee, yani yarım saat uç, uçtuğu takdirde yirmi yirmi beş sefer çıkaran bir kuş. Ee, tabi bu seviyede normaldir. yirmi, otuz, kırk yapması bile normaldir arkadaşlar bir saat uçan kuşun. Önemli olan çöktüğünde yaptığı sefer sayısı. Şimdi e, kuş biraz da kıvama gelmiş gibi çünkü sıkma vesaire yapıyor. Bakın orada şöyle oradan takip edelim bakalım ne yapacak. <clears throat> Neyse arkadaşlar ben bir yarım saatini doldurduktan sonra tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar kuşumuz bir şu an an itibariyle on beş dakikasını doldurmuş durumda. Ee, şimdi niye başlattım? Ee, kuş iyice hırsa binmiş. Ee, aslında yoruldukça e, hani performansını düşürecektir. Bir bu seviyede e, görün diye başlattım. Bir seferini yakalamaya çalışacağım. Bakın kuş yavaştan dediğim gibi kısmalara başlıyor. E, ne yapacağını ben e, tahmin edebiliyorum. Daha önce bu kuşlardan uçurdum. Anası babası zaten benim damızlık kuşum bakın gitti. Orada ileriden uzaktan e, dönüyor. Genellikle o taraflardan gidip gezip gelen bir kuş. Bakın.
Erkek de bir kuş, eşe kızmış. Dişisini biliyorsunuz kaybettik. Ne yazık ki on beş on altı taklayla giden bir kuşumuzu kaybettik. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bundan bahsediyorum. Ben e, böyle uçan kuşları gerçekten çok seviyorum. Böyle süzle süzle değil de kanatlar kapalı, kısık bir halde. Bakın görüyor musunuz? Şu şekle bakın. Bakın sıktı oradan. iki üç uçuma daha bu kuş e, kıvamı yakalar. <clears throat> Hani bu kadar e, bir hafta on gün yerde kalmasına rağmen, haftada bir teke uçmasına rağmen bu kuş kıvamı yakalar arkadaşlar. Bak, ters vurdu. Devam edemedi. Bakın evin otuz metre üstünde, kırk metre üstünde oynuyor. Videoyu başlatırım arkadaşlar tekrardan. Evet arkadaşlar, kuşumuz şu anda yarım saati devirmiş, hatta kırk dakikaya e, ulaşmak üzere. Yani şöyle söyleyeyim, az önce bahsettiğim gibi videoyu az önce niye başlattım on beş dakikayı doldurduğumda? Çünkü nefessiz bir, nefessiz bir kuş biliyorsunuz son yirmi günde bir defa uçtu. Yeni teke almamıza rağmen. Ee, o yüzden yarım saat falan doldurduğunda e, yaptığı seferler artık e, inme seferidir. E, oyunu, performansı e, düşürecek diye. Bu arada bakın e, kuş belli yani güzel yoklayacak evi. <clears throat> Bu hareketlerinden anlayabiliyoruz. E, şimdi bu kuş büyük ihtimalle gelecek. Bakın. Gördünüz mü? Bu artık inme seferi. E, gelip ayak açıp böyle yukarıdan döne döne inmeyi hedefliyor şu anda. Yani yüksek uçtuğuna bakmayın. E, çünkü nefessiz bir kuş yoruldu. E, kuş sermiyorum bu arada altına. Bilerek sermiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi indiğinde anlarsınız.
Altını doldurmuş bir kuş değil. Ee, burada kuş görürse hem gelir oyunu bozar, hem gelir oyunu bozar, hem de e, dediğim gibi gelip böyle yüksekten ayak açarak inebilir. Çünkü altını doldurmuş bir kuş değil. Normal şartlarda o şekilde inmez zaten. Orada da bayağı bir kuş uçuyor. Kuşumuz geldi yine. Görüyor musunuz? Bu bunlar artık e, ben ineceğim hareketidir. Gittiğini orada uzaklardan <clears throat> dönüşünü yaptı. Şimdi büyük ihtimalle evi yoklayacak. Büyük ihtimalle de inecek arkadaşlar. Çünkü bu nefeste dediğim gibi maksimum yarım saat kırk dakika uçabilecek bir kuş. Bakın geldi. Bakın daldı oradan. Çeviremiyor bir türlü. Bayağı da yorulmuş aslında. <clears throat> Bakın ta nereden dönüyor? Geldi. Bakın görüyor musunuz? İşte kuş serdiğim zaman aslında şimdi bu hareketin asıl sebebi, bu tür hareketlerin asıl sebepleri nelerdir biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, buraya kuş serip parlak verip e, kuşu indirmeye çalışmak. Özellikle yeni teke alınan bir kuşa bakın dediğimi yaptı. Ama inemez o mesafeden. O hareketlerin sebebi burada yeni teke alınan kuşa kuş serip indirmeye çalışmaktır arkadaşlar. O yüzden ben e, bu ikinci uçumunda kuş sermedim. Hem gelip inmesin diye. Dediğim gibi altı dolu bir kuş değil. Gelip iner yani rahatlıkla. Hem de böyle kendini bozmasın diye. Bakın o hareketi gördünüz mü? Bu kuş yoruldum diyor artık. Ya indiğinde de bakarız zaten.
Kuş artık ben yoruldum diyor. Bakın. Tam dediğim gibi indi. Ayak açtı. Altı dolu bir kuş değil. Çok da yorulmamış aslında. Ama antrenmansız olduğu için gelip inmeye oynadı arkadaşlar. Maşallah kuş güzeli. Benim için de e, çok değerli kuşlardır. Çok başla, başka oynarlar. Birkaç video sonrasında bir beşinci altıncı teke uçumunda zaten sizler de şahit olacaksınız. E, ikinci teke uçumumuzu da bu şekilde kazasız belasız hedefimize kuşu kondurarak gerçekleştirdik arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.